İç politikada tarihi gelişmeler yaşanıyor. Bu tarihi gelişmeler nedeniyle bir yandan da işte biz ne dedik? Etiketimiz tarihe notlar dedik. Bunun da önemli bir etkisi var bu gelişmenin de. 6 muhalefet partisi biliyorsunuz güçlendirilmiş parlamenter sistemle ilgili bir mutabakat metni hazırladılar. Uzun zamandır çalışılıyor ve bugün imza attılar. Adı Yarının Türkiye'si için.
Yarının Türkiye'si için güçlendirilmiş parlamenter sistemi mutabakat metni şimdi imzalanıyor.
Altı muhalefet lideri ikinci kez aynı masada buluşarak güçlendirilmiş parlamenter sistem mutabakat metni imzaladı. Yarının Türkiye'si için sloganıyla 6 genel başkan yardımcısı o metni kamuoyuna açıkladı.
Cumhurbaşkanının görev süresini 7 yıl olarak belirleyeceğiz. Cumhurbaşkanının yalnızca bir dönem için seçilmesi kuralını getireceğiz.
48 sayfalık metinde yasama, yürütme, yargı alanlarında yapılacak düzenlemeler tek tek sıralanıyor. Parlamenter sistemle yürütme tekrar Başbakan ve Bakanlar Kurulu'na verilecek. Cumhurbaşkanı yine halk tarafından bir defaya mahsus 7 yıl için seçilecek.
Cumhurbaşkanı seçilen kişinin varsa partisiyle ilişiği kesilecek ve görev süresi sona eren Cumhurbaşkanı aktif siyasete bir daha görev alamayacaktır. Cumhurbaşkanının ya da Bakanlar Kurulu'nun tek başına OHAL ilan etme yetkisi olmayacaktır.
Cumhurbaşkanının meclisin yasama işlevini zayıflatan veto yetkisine son vereceğiz.
Cumhurbaşkanının yetkilerini kısıtlamayı hedefliyor muhalefet sistem değişikliğiyle meclisin yetkilerini arttırmayı, temsilde adaleti sağlamayı.
Temsil gücünü arttırmak, temsilde adaleti ve çoğulcu demokrasiyi sağlamak amacıyla seçim barajını %3'e düşüreceğiz. Hükümet, başbakan ve bakanlar hakkında gensoru verme yetkisini tanıyacağız. Meclis bünyesinde kesin hesap komisyonu kuracağız. Başkanı ana muhalefet partisinden olacak.
Yürütme görevini üstlenen Başbakan ve Bakanlar Kurulu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı sorumlu olacağının altı çiziliyor metinde. Yargı bağımsızlığının da hakim terfilerinde AYM ve AİHM içtihatlarıyla uyum belirleyici olacak.
Görevini kötüye kullanmak suretiyle Anayasa Mahkemesi veya Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği hak ihlali kararına sebep olup devleti tazminata mahkum ettiren ve zarara uğratan hakimlere ve savcılara bu tazminat ve zararın rücu ettirilmesini sağlayacağız.
Anayasa Mahkemesi'nin üyelerinin en az 4'te 3'ünün hukukçu olması zorunlu hale getirilecek. Cumhurbaşkanı'nın Anayasa Mahkemesi'ne üye atama yetkisi kaldırılacak. Çoklu baro uygulaması da. Adalet Bakanı ve Müsteşarı Hakimler ve Savcılar Kurulu'nda yer almayacak. Yüksek Seçim Kurulu'nun idari kararları denetime açılacak.
Mülakat uygulamalarına son vererek yazılı sınav sonuçlarını esas alacağız. Yerel yönetimlerde seçme ve seçilme hakkını yok sayan kayyum uygulamalarına son vereceğiz.
Toplumun ve yaşamın her alanında Tüm karar alma mekanizmalarında kadın erkek eşitliğini sağlamayı ve korumayı öncelikle bir devlet politikası haline getireceğiz.
Eğitim müfredatına kadın erkek eşitliği derslerinin konulması, kadına ve çocuğa yönelik şiddete karşı cezai yaptırımların artırılması, basın özgürlüğünün güvence altına alınması da mutabakat metninde yer aldı.
Güçlendirilmiş parlamenter sistem önerimizle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini sona erdirirken geçmişe dönmüyor, Türkiye Cumhuriyeti'nin köklü devlet ve cumhuriyet tecrübesini demokrasiyle taçlandırmayı hedefliyoruz.
Kurmayların güçlendirilmiş parlamenter sistem metni açıklamasından sonra 6 siyasi partinin genel başkanı bu kez dikdörtgen uzun bir masada yan yana yerlerini aldı. Mutabakat metnini imzaladılar.
Hayırlı olsun Türkiye'ye.
Şimdi bunun yansımaları önemli. Üstüne konuşacağız birazdan. Fakat bir de bu tarihi buluşmanın ve imzanın perde arkasına bakalım.
Altı lider Ahlatlıbel zirvesinin ardından bu kez Bilkent Otel'de tek çatı altında buluşuyor. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş için tarihi bir metne imza atacaklar. Salona ilk gelen CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Mutluyum, mutluyum. Hayırlı olsun. Ülkemize hayırlı olsun inşallah.
Türk siyasi tarihine geçen 28 Şubat buluşması için liderler otele giriş yaparken aynı dakikalarda Cumhurbaşkanı Erdoğan da 28 Şubat darbesinin yıl dönümüne ilişkin programda muhalefetin buluşmasını eleştirdi.
Biz bugün burada fikrin, inancın, düşüncenin mücadelesini verenlerin ardından gidenlerle bu toplantıyı yaparken bir diğer tarafta da başkaları başka tür toplantılar yapıyorlar.
Gazeteciler, yazarlar, sivil toplum kuruluşları, işçi temsilcileri tarihi imzanın atılacağı salona 750 kişi davet edildi ve giriş öncesinde güvenlik önlemleri sıkı tutuluyor.
Her bir davetli için bastırılan yaka kartları girişte HES kodu uygulaması, sivil toplum örgütlerinin, işçi işveren memur konfederasyonlarının, derneklerin temsilcileri, hukukçular, gazeteciler davetli listesindeydi.
İyi günler diyorum. Hayırlı olsun diyorum. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim.
Davetliler salonda yerlerini alırken 6 muhalefet partisi lideri de bir odada birlikteydi. Aslında kameraların olduğu her yerde de yan yana.
Altı lider bir kez daha yan yana tarihi mutabakat metninin okunup imzalanacağı salona hep birlikte gidiyorlar.
Altı siyasi partinin genel başkanları yarının Türkiye'si için
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ülkemize çok zarar verdi. Demokrasiye, özgürlüklere, adalete ve tabii ekonomiye zarar verdi.
Bu yüzden güçlendirilmiş parlamenter sistem tüm bu alanları düzeltecek.
Güçlendirilmiş parlamenter sistem metnine imzalar atıldı. Liderler birbirlerini tebrik ettikten sonra yeniden odaya geçtiler. Yaklaşık bir saatlik mini bir zirve gerçekleştirdiler. O zirvede bugünden sonraki yol haritası konuşuldu.
Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir toplantıydı. Herkes dinledi. İnşallah hayırlı bir adım atıldı.
Mart ayı içerisinde özel kalemler çalışacak. Herkesin uygun bir gün tespit edeceğiz. Bundan sonrasını konuşacağız.
O toplantının teması ne olacak?
Bundan sonraki süreç.
Yeni buluşma bu kez Deva Partisi lideri Ali Babacan'ın ev sahipliğinde olacak. Parlamenter sisteme geçiş süreci, olası iktidar değişiminde ülkenin yönetimi, ekonomide bürokraside atılacak adımlar, ittifakın genişleyip genişlemeyeceği ya da isminin değişip değişmeyeceği de yeni buluşmalarda konuşulacak.
Hayırdır ya? Hayır hayır.
Tarihi buluşmadan liderler mutlu ve davul zurnayla ayrıldı planda olmamasına rağmen. Davulcular ekonominin eski patronu Ali Babacan'dan beklediklerini bulamadılar. Ama Demokrat Parti lideri Gültekin Uysal boş geçmedi.